Merhaba arkadaşlar, hatırlıyorsanız size en son Trapped chest yapımı, aman şu gördüğünüz Trapped kırmızılı chestlerin nasıl nasıl bunlardan tuzak yapacağınızı göstereceğim bugün arkadaşlar. Ne yaptım abi? Yanında Salih var, Salih konuşsana.
Merhaba.
Kısacası bu chestlerden ne yapar? Şimdi bir de hata bak. Arkadaşlar önce şimdi bu chest'i böyle koyuyoruz. Değil mi? Sonra buradan aşağı doğru biraz kazacağız. O yok, bu olmadı. Allah. Lan. Şu aşağısını kapatacağız. Ha şimdi arkadaşlar. Burada bunu gördüğünüz gibi şöyle altında şey olacak. T N T. Heh, ve buradan sonrası ise böyle olacak.
Anlamasın. Survival yapalım.
Arkadaşlar sizi yani bu böyle alt chest'in altına bunu.
Bir de survival yapsana.
Şimdi bunu survival yapıp da göstereceğim arkadaşlar.
Ne sadece beş ile beş diyor.
Arkadaşlar bu chest'i açtım an kaçıyorum.
Aa.
Gördüğünüz gibi.
Selim.
Sadece yok bir şey bak. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük patlama.
Ben Minecraft'ım çıkamadım, çıkmadım da böyle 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 çıkmadım böyle iyice iyice çıkmadım öyle o o yüzden söyle beş diyor.
Hayır çıktı. Sen beni attın oradan disconnect bilmem ne falan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar kolay trap chest yapımı.
Ama şuradaki şeyle kıramazsınız.
Ve arkadaşlar redstone recorder yapımını da göstereceğim.